Bora.
Bunu çok görmek istedim işte. Bunu çok görmek istedim. Bunu görmek istedim ama ben. İşte gerçekler.
Ama dedik ya istemiyor, strateji yapılmayacak dendi. Niye yazdınız yani?
Nasıl bir şey arkadaş ya? O zaman niye burayı yazdınız?
Evet. Hem Adem hem Bora aday oldu. Kafaların karışık olduğu belliydi. Sonuçta karışık oldu zaten. Performans birincileri arasında yüzdesi fazla olanı söyleyeceğim ve o da bize dördüncü ve son adayı söyleyecek. Nagihan ve Atakan arasından yüzdesi daha fazla olan isim Atakan.
Oba.
Bu da şu demek, son adayı Atakan söyleyecek. Şimdi Atakan bize önce sebebini sonra da kimi aday gösterdiğini söyleyebilirsin.
Biraz önce buradan Evrim'e bakıyordum. Niye gülüyorsun demek geldi içimden. Sinirlerim bozuldu ama şimdi kendimi de gülerken <laughs> buldum bir anda. Demek ki sinir bozulunca insan gülüyor. Karışık bir konseyin içerisindeyiz. Nagihan'ın çıkmasını çok bekliyordum şu anda. O da kendi çıkacağını düşünüyordu. Bir anda benim yüzdem daha yüksekmiş. Bu performans işlerini zaten hiç takip ediyorum. Bugün performans birincisi olacağımı da düşünmemiştim. Beni aday gösterebilirsiniz demiştim. Öyle stratejiye varım demiştim. Şimdi bir isim söylemem lazım. Takım bir stratejiye varamadı. Yapmaya çalışsa da yarım yamalak bir şey yaptı. Daha önceden de böyle şeyler olmuştu. Yarım yamalak olduğu için başarılamamıştı. Anladım ki biz iyi bir takım değiliz. Takımı korumak adına da potaya girmiştim. Ama yine takım olamadık. Şimdi bir karar vermem gerekiyor. Birazcık sizle konuşurken de düşünüyorum. Çünkü çıkacağımı düşünmemiştim. Adem potada. Bora potada.
Geriye artık nasıl bir şey yapmak gerekiyor bilmiyorum ama
Perviz.
Nagihan çıkmış olsaydı bir isim söyleyecekti. Benim söylemek istediğim isim
Sakın Perviz olmasın.
Batuhan olmayacak. Stratejik olarak onun girmek istemediğini düşündüğüm için
Söyle söyle, beni söyle, beni söyle, beni söyle.
Ne gerek var Batuhan'a ki zaten Bora potada.
Gizem diyorum.
Beni söylemen lazım şu an. Beni söyle.
Gizem diyorsun ve şimdi adaylara kısa kısa söz vereceğim. Sonra da ortaya davet edip sonuçları açıklayacağım. Adem, senle başlayalım. Kısa bir yorum rica ediyorum.
Tabii ki bir şeyler yapmaya çalıştık ama yine elimize yüzümüze bulaştırdık. Ha, potaya girmek mesele değil ama gerçekten girdiğin zaman da hani işe yaraması çok önemli. Şu anda boşu boşuna bir pota yaşıyoruz gibi geliyor bana. Yani bir tek Evrim böyle hepimizi bir şekilde kafasını karıştırması açıkçası beni rahatsız etti. Yani hakkımızda hayırlısı olsun.
Benim.
Tabii ki ben sevenlerime her zaman güveniyorum. Dediğim gibi onlara hiçbir zaman güvenim bitmedi. Bitmeyecek de bundan sonra. Bu potada da zaten eleneceksem bunu göğüslenecek kadar da kendime güvenen bir insanım. Ama tabii yine yanlış pota, yine yanlış kararlar ve sonuçta herkes kaderini yaşayacak. Bekliyoruz. Yani bekleyip göreceğim ben de. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bundan sonraki süreçler için özellikle hakkımızda hayırlısını dilemekten başka bir şey diyemiyorum.
Evet Bora, sana söz veriyorum şimdi.
Gizem'e şöyle söyledim. Çok büyük bir ihtimalle bu bizim potamız olabilir dedim. Gel birbirimizi yazalım dedim. Kendi kaderimizi yaşayalım dedim. İstemeyerek söyledim bunu. Çünkü performans kötü olduğu zaman da bile ben onu yazmadım buraya beraber girdiğimiz için. O kabul etmedi. O yüzden ben de orada fikrimi değiştirdim. Burada da söyleyeceğim, Adem'i yazdım. Daha kalmak istiyorum. Çünkü sonradan katıldım. İyi bir ivme yakaladım ve sonunu getirmek istiyorum. Yani birilerinin bizi korumasına ihtiyacımız olacaksa o zaman sürekli birilerine yanaşalım ve ne olursun benim yerime potaya gir diyelim. O zaman zaten Survivor olamazsın. Şuracıkta eğleneyim zaten. Ben bu strateji işine çok karşıydım. Herkes kaderini yaşasın dedim. Bu potadan da çıkarım ama çıkmam. Hiç değilse fikirlerim değişmeden, kararlarım değişmeden ya giderim ya da burada kalırım.
Gizem.
Bugün çok zor bir gün oldu. Bu konsey daha da zor oldu yani. Bora dediğinde onu söyledim, onun adını yazamazdım. Buraya beraber geldik. Yani oraya daha zamanı değildi. İleride belki yazacaktım, bilmiyorum. Yani gitmek istemiyorum. Daha çok başındayız gibi geliyor. Zaman burada çok hızlı geçiyor. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şu an hep beraber potadayız. Yani inşallah giden olmam. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum ve şimdi adayları ortaya davet ediyorum. Ortaya geçebilirsiniz. Buyurun arkadaşlar. Evet, 5 aday. Bu resimleri artık görmeye alışmamız lazım. Evrim, şimdi sana söz vereceğiz. Sen neler söylüyorsun şu andaki adayların durumu için?
Bir anda aslında ben Avatar, Adem ya da Batuhan, Barış potası bekliyordum. Gerçekten çok heyecanlı olacaktı benim için. Hani eğer bu potadan da çıkarsam diye düşünüyordum. Hani adımı altın harflerle yazsınlar. Gerçekten. Sonra bir anda bir baktım pota değişti. O kadar.
Barış, senle konuşmadık. Senden de birkaç cümle alalım. Geçmiş olsun diyoruz bu arada.
Abi açıkçası bugün yaşadığım sakatlık beni çok etkiledi. Çok talihsiz oldu çünkü hayatım boyunca yere hep sağlam bastım ama bugün ayağım yerden kesildi. İlk defa da böyle bir şey yaşadım. Yakında sonuçları da çıkar. Doktorlarımız zaten bakıyorlar. Bugün bir kez daha gördük ki biz gerçekten takım değiliz, takım olamıyoruz. Olsaydık bugün böyle bir konsey yaşanmazdı. Başından beri de zaten bunu savunuyordum, bunu görüyordum. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Herkes için hayırlısı olsun. Önemli olan gerçekten burada kalmak için değil de doğru bildiğin yoldan gittiğin sürece ne kadar varsan o kadarsın.
Sen meraktan ya.
Evet. Birleşme Partisi'ne 2 adım kala bir eleme. Birleşme Partisi'nin önündeki sondan ikinci eleme ve artık bunu açıklamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.